Baba bak, o görünen annemin eli. Senin aldığın yüzükten belli. Kardeşlerimi düşünme. Onlar şu anda parktadır belki. Oyuncak helikopter alamamıştın yani. Alma artık, istemem. Bak, onlarca helikopter. Hem hepsi de soyucu. Kıpırdat gözlerini, konuş benimle baba. Elle gelen düğün bayram derdi ya hep. Bu nasıl düğün? Bu nasıl bayram? Neden yerde yatıyor teyzem, halam, dayım, amcam? Ne olur bir şeyler söyle. Konuş benimle. Hadi benim aslan babam. İstemezsen bu sene okula da gitmem. Eğer gidersem geçen seneki idare eder. Yeni önlük de istemem. Bir kerecik oğlum da yeter. Bacaklarında kan var. Kırıldı mı yoksa? Hemen alçıya alsınlar. Duyuyor musun? Geliyor ambulanslar. Sen iyileşinceye kadar su satar, simit satar, size bakarım. Annemin çamaşır ipleri yine kopmuş. Sen üzülme, ben takarım. Daha dün senin kocaman adamındın. Berbere götürecektin müddeti için saçlarım. Yavrum de, okşa saçlarımı. Öp yanaklarımı babacığım ne olursun. Hadi kalk. Sen de bağır. Sen de çığır. Her taraf yanıyor zehir zehir. Erkekler ağlamaz dersin ama ağlamak istiyorsan ağla. Vallahi kimseye söylemem baba. Gözlerine toz dolmuş. Silsene baba. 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 Yoksa babam. Baba.
Evet var. Ruhlarını enkazda bırakan umutsuz, uykusuz bedenler var. 45 saniyede yıkılıp 10 yıldır ayağa kalkamayan her depremzede ruhen enkaz altında. 10 yıldır devletin çabası nafile. Yine yıkılacağız, yine parçalanacağız. Çünkü çıkmıyorsunuz hasarlı binalarınızdan. Deprem değil, binalar öldürüyor, anlamıyor musunuz? Kurtuluş Savaşı kahramanlarının torunları değil misiniz? Bu sefer de siz depreme karşı ulusal seferberlik ilan edemez misiniz? Duyuyor musunuz? Enkazdaki ruhlar sesleniyor. Orada kimse var mı?